En son tanıştığımızda memnun. Ne de korkunç ve bir de cani yaratık. Çocuğa işkence çektiriyor.
Selam anne.
Anne. <gasps> Biz bir aile olalım. Şşş.
Hayır hayır, kimse hiçbir kelime duymak istemiyorum.
Ama tanıyor. Şşş. Yok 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 yok.
Selam insan.
Bu benim.
Bu benim muhteşem Papyrus ve sana tüm arkadaşlarını getirdim.
<laughs> Selam çocuk. Benim H-Critical yani Sans. <gasps>
Memnun oldum Sans.
Evet, ben Sans Asian.
Şey Papyrus, aklıma gelmişken bizi buraya nasıl bu kadar hızlı getirdin? Şey, o konuya gelince küçük bir çiçek yardımcı oldu. Küçük bir çiçek. <laughs> Çok küçük.
Oo.
Hey, arkadaşlarımı rahat bırak. Şey, peki beni yenebilirsin. Seni yeni... Ah!
Seni bir gün yok edip öldüreceğim.
Sakın çocuğuma dokunma.
Kim çocuğa dokunuyor?
Dokunma lan çocuğa. Kesin saçmalamayın.
O çocuğuma dokunuyor. Çocuğuma dokunuyor. Hayır.
Hey, ona dokunmayın.
Yeter ulan.
Selam. Benim en iyi arkadaşım. Asriel Dreamore.
Ne yaptın arkadaşıma?
Onları biner parçaya ayırdım. Hepsi onurlarında hapsoldular.
Seni nasıl başlayacağım?
<laughs> Peki öyleyse.
Reddediyorum. Reddediyorum. Reddettim. Red Hareket edemiyorum. Hayır, arkadaşlarımı kurtaracağım. Valla valla mama, valla valla papa. İşte bir şaka. Aynı gerçek.
Aa!
Şimdi ise seni kurtaracağım.
Ne yapıyorsun lan sen?
Seni kurtarıyorum.
Yok ya.
Hey ya.
Yok ya.
Hey ya. Şimdi ben çiçeğe düşeceğim. Ne? Sorun değil, gel buraya. Ama bir şartla arkadaşımı. Oh, evet evet arkadaşlar. Evet. İşte arkadaşlar. Ben çiçeğe dönüşeceğim. Ve donla. Hey, gel buraya söylerim. Hey, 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 hey. Aa. Şey, görüşürüz çocuğu. Hayır, benim adım Friz. Şey, görüşürüz Friz. Görüşürüz. Çocuklar. Merhaba tatlım. Elveda demek ister misin?
Ne de güzel bir dünya.
Hadi iyi bir izlenim bırakalım. Woo, woo, woo.
Şey, um, elveda millet.
Woo, woo, woo.
Um, <laughs> Beni bekleyin millet.
Woo, woo, woo. Peki, şimdi ne yapacaksın küçüğüm? Hmm. Aa, gerçek annemle gerçek babamı bulmaya gideceğim ben. Görüşürüz. Ya la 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 la.
Buraya gel çocuk.
Aa, ne de güzel bir son. Peki şimdi ne olacak?